Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an saat sabahın beşi. Kuş seslerine bakar mısınız? O kadar güzel kuş sesleri geliyor ki şu an muhteşem bir yere gideceğiz. Çok güzel böyle e, nasıl söylesem bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi arabaya bineceğiz. Eşim arabaya bindi. Ben de bizim arabadan bir şey alıp hemen arabaya bineceğiz, gideceğiz. Yolumuz birazcık uzun. Hava inanılmaz sisli ya, yok böyle bir şey. Aşırı sis var.
C'est juste derrière la poste. Ok. Après la boulangerie, tu vas voir.
Şu an hala inanılmaz bir sis var. O kadar çok gemi var ki, yat var ki anlatamam, bilmiyorum hani. Evet, bu şekilde daha net. Bir sürü. Böyle boylu boyundan devam ediyor. Şimdi biz geldik, orada biletleri ayarladık. Şimdi dostum iki kişi ne kadardı?
yüz seksen.
yüz seksen mi? Gerçekten. yüz seksen miydi? <laughs> Bu kadar pahalı mıydı ya? Aa, yüz seksen euroymuş.
Balık tutma malzemeleri hepsi içinde.
E vallahi yani bu kadar olduğunu bilmiyordum yani, yüz seksen euro. Ay çok pahalıymış ya. Neyse, tadını çıkarttım artık bu saatten sonra, yüz sekseni duyduktan sonra bilmiyorum. Şimdi geldik kahve almaya, kahvemizi alalım. Tekrar geri gideceğiz. on beş dakikamız varmış. Ama o fiyatı duymasaydım çok iyi olacakmış. Bakalım bir kahve alalım mı? Giriş, giriş bu taraftan. Giriş de yok ya. Şöyle. Sabah sabah bir tane kahve alalım.
Ah, pas du tout, madame. Pas deux. Non, cinq.
Çok şirin bir ama bakın.
Non, ça, c'est un café, un crème, madame.
Buradaki kahveler.
Arkadaşlar size şimdi Medcezir olayını anlatalım mı? Böyle. Şu an sis var ama net gözüküyor zaten. Sıkıntı yok.
Ne kadar yerde.
Şimdi buradaki gemileri görüyorsunuz değil mi? Bir de dönüşteki akşamki halini sizlerle paylaşacağım.
Merdiveni göster, ne kadar dik olduğunu gör.
Evet.
Dönüşte de bak nasıl oldu. Bunlar hepsi havaya kalkıyor.
Yani. Evet. Yani şu merdivenden anlaşılabilir artık. Şu mesafeden, şu köprünün mesafesinden. Şurayı da göstereyim. Yani düşünün, su şu yukarılara kadar çıkıyor. Şu yukarılara kadar. Çok detaylı anlattım galiba. <laughs> Gemimize doğru gidiyoruz bakalım. Sol taraftakiymiş. Ne kadar güzel. Çok fazla bir şey istemiyorum. Şöyle bir yatım katım olsaydı da fena olmazdı. Acaba ne kadar fiyatlar ya vallahi. Nereye gidiyoruz? Evet, eşyamızı buraya bırakalım. Ay, piknik sepetim nasıl? <laughs> Piknik sepetim nasıl? Çok güzel. Eşyamızı böyle bırakalım bunları. Biz içeride oturalım.
Tabii zaten öyle olacak.
Şimdi ekmek getirdim. Helva getirdim. <laughs> Zeytin getirdim. Zerfak getirdim. Domates getirdim. Abur cubur. Şeker. Ta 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 ta.
O ne lan?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ciddi misin?
Ciddiyim. Ta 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 tam.
Fita.
Üşenmedim, sarma yaptım.
Ne valla?
<laughs> Vallahi. Ama var ya, sarmalar da sarma ya, böyle kum gibi. Çok güzel değil mi? Böyle bol acılı.
Hmm.
Hmm. Vallahi muhteşem. Tamam. Bizim var ya getirdiğimiz şeylere bakıyorum. İnsanların getirdiği şeylere bakıyorum. <laughs> Biz bildiğiniz piknik havasına gelmişiz. İnsanlar ekmek arası.
Yürü be kaptan.
Aa, rotamız neresi olsun?
İngiltere.
İngiltere dedi, tam karşıda ama.
Evet.
Evet. İngiltere'ye doğru gidiyoruz. İngiltere'yi fethetmeye gidiyoruz. Ama adam dedi bunu basabilirim ha.
Ha. Ne dedi?
Vallahi dedi. Yapar donse dedi. Ellim mi? Aldık artık. Kocam bana gemiyi komple aldı. İnşallah inşallah. Allah'ım evrene böyle ses şey gönderiyorum böyle. Enerji gönderiyorum. Fazla değil ama bunun kadar olsa da yeter vallahi. Fazla istemiyorum. Altta bir kamerası olsun yeter. Nasıl?
Çok.
Çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle çekeyim, ben de aşağı gideyim. Balık tutmaya. Hadi bakalım. Bira bismillah mı diyorlar? Bira bismillah mı diyorlar? Anam öyle sallanıyor. Hadi bakalım, ilk balığımızı yakaladık. Hayırlı olsun. Hala yaşıyor.
Chef, pour moi aussi, euh...
Ouais, lui, ouais.
C'est bon. J'ai pas besoin de couper.
Bah, faut couper la tête, mais après, on
Ah ouais.
Ben daha bir şey yakalayamadım. Aslında ben değil. Hiç kimse hala bir şey yakalamadı da. Oo. Evet, sen de çok uzağa atıyorsun. Normaldir. Evet. Ben yakaladım ben. Ay Allah'ım.
Bravo lan.
Vallahi aferin bana. Hadi bakalım.
Yola ölmemiş lan.
Bakar mısınız? Şaka maka iki tanesini ben tuttum.
<laughs> Çok güzel bir duygu ya vallahi. İnanılmaz güzel. Yan elime olta battı ama fazla bir şey olmadı, şurama battı. İki tane yakaladım. Hadi bismillah. Bu başlangıç. Hey, siz daha beni tanımıyorsunuz. Daha neler tutacağım ben. Var mı bir şeyler? Yok mu? Devam.
Var.
<laughs> Bir daha söylesene.
Ava giderken avlanmış.
Ah, gerçekten öyle ya. Canlı mı acaba diğeri de?
Canlı da
Onu atsana geri. Aa yok, yemiş.
parçalamış.
At at geri at, pis. İnanmıyorum ya. Bu kadar aç gözlülük olmaz işte. Hadi bir içeriye girelim bakalım, soralım. Balıkları nasıl bulabiliyorsunuz? Bonjour. Excusez-moi, ça vous dérange pas? Comment on peut trouver, euh, bah, comment vous voyez euh, des poissons? Je peux? Ça vous dérange pas?
Allez-y, allez-y, allez-y. Et là, c'est là, on fait une épave, là.
Merci beaucoup. Pardon?
On va faire voir.
Ok.
Là, c'est pour repérer tout ce qui est fond et poisson.
D'accord.
Et là, c'est l'ordinateur avec tous les points de pêche.
D'accord.
Et là, on va arriver sur une épave, on va, ah bah, ça va faire une bosse.
Là, on va arriver sur une épave, vous allez la voir.
On va le voir, je vais vous le dire.
D'accord. Hadi bakalım. Normalde geldiğimizde burada bir şey oluyor. Göstereceğim ben size nasıl olduğunu. Balıklara yaklaştığımızda. Bakalım.
C'est un bateau qui est, qui est coulé.
D'accord.
Voilà.
Ça veut dire ici il y a des poissons.
Voilà, c'est là qu'on pêche. C'est là où qu'on pêche tous les poissons, là.
Toutes les traces qu'il y a dessus, au-dessus, c'est
D'accord.
Ces poissons-là.
du poisson.
Ces poissons qui sont dessus.
D'accord. Ok, merci.
Voilà.
C'était ça. <laughs> Merci beaucoup. Hadi bakalım biz de yakalamaya gidelim. Orada bir tane e, gemi varmış. Gemi battığında e, görüyorlarmış hani. Battığında mı? Gemi batmış, bir gemi var işte, üstünde balık olduğunu görebiliyorlar yani.
O şekilde anlıyorlarmış. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer gene çok yakalayacağım. Bu arada yakaladıklarımızı göstereyim mi size? Maşallah, subhanallah. Neyse, herkes başladı, ben de başlayayım. O kadar heyecanlı ki bilmiyorum. Diyorum ki video çekeceğim ama hani yakalamak o kadar zevkli ki video çekmeye fırsat olmuyor. O yüzden ben hemen yakalamaya başlayayım. Alabilir miyim? Korkacağım. Hepsini birden şey yapacağım.
Alamazsın, kopartamazsın.
Ben çıkartırım. Hey hey. Ee? Ay! Şuna baksanıza, küçücük. Bunu olduğu gibi bırakıyoruz çünkü bunları avlamak yasak. Uhu, maşallah. Ay çok güzel. <laughs> Sakin dostum.
Akıllı olun.
Vallahi ya. Şunlara bakar mısın? Nasıl suyun içine giriyorlar. Böyle kendilerini resmen atıyorlar. Şu an var ya, şu yakaladığım balık çeşidi zehirli. Ona normalde asla çıplak elle dokunmamak lazım. Allah'ım Allah'ım. Boşuna demiyorlar balık. Ana. Ha gayret.
Ya çok güzel değil mi? Muhteşem. Balıkları atıyorlar ya, şu an balıkları temizleyip atıyorlar. O yüzden böyle üşüşmüşler başımıza. Size balıkları da göstereyim mi? Bakın. Maşallah, subhanallah. Yani bunu tabii bir sürü kişi topladı da bunlar on kişi falanlardı. Bizimki de çok güzel oldu. Adama bakar mısınız? <laughs> Vallahi diğeri de arka tarafta. Evet, şöyle döneyim. Diğeri de şurada. Yorulmuşlar tabii. Arkadaşlar balık tutmayı bitirdik. Biz şimdi limana doğru yanaşıyoruz. Yanlış söylemiyorsam. Ee, tam maşallah subhanallah diyeyim. elli tane yakın. Evet, elli tane balık yakaladık. Çok güzeldi. İnanılmaz eğlendim. Yani keşke yakın olsa her hafta sonu gelebilsem. Dediğim gibi gerçekten çok çok sevdim. Türkiye'de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama yani böyle turlar hazırlanıyor. Gemiye biniyorsunuz. İşte her şey onlara ait. Şu oltalar falan. O şekil e, kiralık, günübirlik kiralıyorsunuz her şeyi. Bu şekil. Bu arada size söylediğim Medcezir olayını da görebilir miyiz bu saatte? Görebiliriz herhalde. Biz gittiğimizde bu direkler daha fazla dışarıdaydı. Şimdi daha çok e, yükselmiş su. Evet. Bu kadar değildi. Ben buraya geldiğimde özellikle buraları çektim. Dedim ki hani aradaki farkı size göstereyim. Yani tam yarıdan yarıya fark var. Mesela bu direk ne kadar şu an gözüküyorsa bir bu kadar da yani sabah bu kadar fark oluyor değil mi?
Ya görme ki gemi üzere çıkmış. Gemi kaç metre yerin altındaydı. Merdiveni de gösterdi.
Evet, merdiven şu an gözükmüyor ama yani tam bu kadar işte. Yani bir bu kadar su yükseliyor. İnanılmaz bir şey gerçekten.
Hava çok güzeldi. Hiç rahatsız etmedi bizi. Asla ne sıcak ne soğuk. Çok çok güzeldi. Sizinle buranın meydanını paylaşmasam olmazdı tabii ki. Bir sabah geldiğimizde sular falan hatta kapalıydı. Ben burada fotoğraf çekmiştim. Demek ki saat sekizden sonra açılıyormuş. Çok güzel ya. Gerçekten bana Silivri'nin meydanını hatırlatıyor. Evet, direkt sahil var. Şu çocuklar zıplayınca tabii ki. Bir tek o. <laughs> Normalde merkezi gezme gibi bir niyetimiz yoktu. Ama şuraya da bakalım, şuraya da bakalım derken baya baya bir ilerledik. Şurası da çok dikkatimi çekti. Şuraya da bakmak istiyorum. Burası ne olabilir? Çok güzel. Ne acaba? Pasaj mı? Şurası mağaza. Ha, mağazaymış. Çok güzel. Gece burası inanılmaz tatlıdır. Mağaza olduğu için içine girmeme gerek yok. Öyle bir şekil. Dondurma. Hmm, dondurma çeşitleri varmış. Ay çok güzel gözüküyorlar. Şu an var ya mont giymişim, inanılmaz üşüdüm. Yani şeydeyken üşümemiştim. Gemideyken üşümemiştim ama çıktıktan sonra böyle bir titreme falan tuttu. Şu an dondurma yesem mi yemesem mi? Çok güzel gözüküyorlar ama ya içecekler falan. Bir tane alayım ya. Bir bul, bir bul nasıl deniliyor? İşte bir tane alayım. Burası böyle ara sokaklar olsun gidiyor. Arabalar da geliyormuş ama yazın gelmiyor değil mi arabalar? Yazın çok kalabalık olduğu için gelmiyor. Burası turistik bölge oluyor. Özellikle beni takip eden arkadaşlarım için Paris'teyseniz kesinlikle gelebilirsiniz. Sadece iki saat yol sürüyor. Çok yakın yani, hiç bence kaçırmamak lazım böyle güzel yerleri. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel.
Burası var ya, inanılmaz hoşuma gitti. Çok şirin bir yer. Yani şöyle bir değişik bir havası var. Bilmiyorum yani buradan ya genelde benim hissettiğim şeyler böyle telefonla çektiğimde o hissi vermiyor bana. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu? Ben burayı inanılmaz sıcak buldum ama telefondan bakınca gayet normal bir bina yani. Ama öyle değil. Ben yine dondurmaların başına geldim. Şöyle yakından göstereyim, sizin de canınız çeksin. Şöyle. Bonjour. Efendim, sen hangisini istiyorsun? Bakayım. Ben bir de sorayım. Alkol var mı yok mu diye. Ondan sonra. Buraya geldiğimde asla alışveriş yapma <laughs> gibi bir niyetim yoktu ama şunları gördüm. İnanılmaz hoşuma gitti. Je peux regarder s'il veut encore une fois. Okay. Yani bunlar inanılmaz hoşuma gitti. Bunlardan alacağım. Oui, c'est bon. Yani bu şekil. Şu renk de inanılmaz hoşuma gitti. Şundan da almak istiyorum. Ama o renk de çok güzel.